İsmet Hoca ile Kimya kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlarım, atomdan periyodik tabloya. Elektron dizilimindeyiz sevgili gençler. sekiz tam dolu orbitali bulunan atom ile ilgili elektron sayısı kaçtır? Arkadaşlar hatırlayalım, bir atom en fazla iki elektron alırdı. iki elektron alsaydı tam dolu, bir alsaydı yarı dolu. Sorularda tam dolu orbital sayısı verilir ama yarı dolu orbital sayısı verilmeyebilir. Şimdi biz verilen atomun yarı dolu orbitali olup olmadığını bilmiyoruz. Bu yüzden orbitallerini açarak gideceğiz. bir S iki dediğimiz zaman bir orbitalimiz tam dolu. iki S dedik, bir orbitalimiz daha tam doldu. iki P altı dedik sevgili arkadaşlarım. üç orbitalimiz de burada tam doldu. Ardından üç S iki dedik arkadaşlarım. Bir orbital de burada tam doldu. Sonra üç P'ye geldik. P'nin kaç orbitali var? üç orbitali. Sayıyorum dolu orbitalleri. bir, iki, üç, dört, beş, altı. sekiz tam dolu orbitalinin olabilmesi için P'den de iki tam dolu olması lazım. O zaman sekiz tam dolu orbitalimiz olmuş olur sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar P'nin üç orbitali var. Üçünün de enerjisi eşit. O zaman biz elektronları buna Hund kuralına uygun olarak yerleştireceğiz. Hund kuralında elektronlar orbitallere önce birer birer yerleşir. Üçü tam doldukta, üçü yarı dolduktan sonra doldurmaya başlarlar. Bu yüzden bir elektron olursa bir orbital yarıda olacak. iki olursa iki yarı dolu, üç olursa üç, dört olursa bir tam iki yarı dolu, beş olursa iki tam. İşte beş olacak. O zaman ne olur arkadaşlarım? Bir de yarı dolu orbitali olur arkadaşlar. Arkadaşlar bizden neyi istiyor? Bizden elektron sayısını istiyor. Hemen toplayalım. iki, dört, altı da burada on, iki de burada on iki, beş de burada on yedi. Elektron sayımız on yedi oldu sevgili arkadaşlarım. Hemen geldik ikinci soruya. Değerlik orbitalleri hangileridir? Arkadaşlar biz her S orbitalini şöyle ayırdığımız zaman en son S ve sonrası değerlik orbitallerinin yer aldığı kısımdı. O zaman ne olacak? üç S ve üç P orbitallerimiz bizim değerlik orbitallerimiz olacak. Değerlik elektron sayısı ise arkadaşlar değerlik orbitallerinin elektron sayıları toplamı iki, beş kaç etti? yedi. Periyodu en büyük baş kuantum sayısı periyodudur. Üçüncü periyot. Arkadaşlar grubu P ile bittiği için A grubudur. Değerlik elektron sayısı da nesini verir arkadaşlarım? Grup numarasını. O zaman ne oldu? yedi A grubu oldu.